Haklısın ama bu yazık değil mi? Biz millet su bulamıyor, su boşu boşuna suyu açık bırak. Vanasız. Vanasız 24 saat boş yapıyor. Bu dördüncü, beşinci bahçeye gibi hepsi aynı manzara. Su nasıl yetecek?
Her bahçede var.
Her bahçede iki musluk böyle açık. Boş yapıyor.
Ve bu işini gör.
Burayı hep bataklığa çevirmiş. Ondan sonra komşu ev hortum takarak kendi bahçesine aktarmış. Bak işte. Musluk yok işte. Üstünde musluk da yok. 24 saat böyle akıyor. Bunun gibi 10 binden fazla musluk var. Açık musluk. Dünyanın suyunu getirsen yetmez. Tak ovin ovine 64 saat açık.
Aha, eva şunu ya mı kapat Ha, eva mı kapat diye.
Tamam hamu bir bataklık. Bir de kapak işte de bir de derim ona
Ne başkanım az em tapı tamış gibi aynı.
Arkadaşlar hatta tedbire ve deri at eva pat kira. En azından te
Kimin adına olursa olsun bahçede açık musluk kalmayacak ya. Şimdi de diyorlar ki su sıkıntısı var.
Doğrudur.
10 bin tane böyle açık çeşme var. Sen dünyanın suyunu getirsen yetmez.
Doğru.
Yani beri mali fani yerde tamamen kapatılmış. Bunlar da avin avine. Kaynağı beni abi hamu kurumuş bile.
Baba yeni açtım.
Devamlı, devamlı açık.
Vallahi billahi yeni açtım.
Kapat, kapat.
Yani emin ol şimdi açtım. Ben daha yeni açtım. Hoş geldin.
Onu.